Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza ve hoş geldiniz.
Videomuza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte.
Siz hayır ya, burasını da ben söyleyeceğim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 24 saat burada kalıyoruz.
Burası neresi derseniz yatak. Yağız'ın yatağında 24 saat yakalacağız.
Arkadaşlar televizyonumuz var.
Evet, böyle bir tane televizyon. <laughs> Vallahi en son model.
Arkadaşlar biz video izleyeceğiz. Hadi sen söyle.
Daha değil.
Tamam.
Daha oyunlar oynayacağız. Arkadaşlar videolarımızı izleyip kanalımıza abone olun bak. Bak biz buradan bak abone olun.
Evet arkadaşlar. Bak arkadaşlar izliyorsunuz ama like atmıyorsunuz. Bu çok ayıp oluyor.
Evet bakın bak iki hareket tak tak. Abone olun, like de atıyorsunuz bak.
Tak tak.
Bak biz buradan bakıyoruz. Like attınız mı, abone oldunuz mu? Lütfen abone olun.
Evet ya, evet. Lütfen arkadaşlar bak abone olmuyorsunuz.
Abone olmuyorsunuz bak. Abone olmazsanız sizi ham yaparım. Yerim.
Evet arkadaşlar yeriz. Arkadaşlar odamız şöyle.
Görmüş olduğunuz gibi odamız.
Arkamızda. Arkadaşlar bakın sen de göster. Anne sen de göster. Anne.
Şöyle.
Evet.
Bizim böyle oyuncak bebeklerimiz falan var. Yağız'ın kedisi, benimki de Sünger Bob. Sünger Bob.
Evet arkadaşlar kedilerimiz çok güzel.
Böyle bir tane yastığımız var ve yatağımız var. Yani bu 1 artı 1 çarpı 1 ev.
Evet.
1 artı 1, 1 çarpı 1 vallahi.
Arkadaşlar. Evet. Tuvaletimiz gelirse ne olacak?
Vallahi ben karışmam. 24 saat burada kalacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar Yağız Alp'le birkaç oyun oynayacağız. Ne oyun oynayalım?
Taş kağıt makas.
Evet, taş kağıt makas oynuyoruz. Yenen.
Tableti alıyor.
Hayır, tablet almak yok. Videolarımızı açacağız. Evet, hadi. Evet.
Hayır. Hayır.
<laughs>
<laughs> 1 1 1 1.
Fıt fıt.
2 2 3 2.
Hayır, ben taş yaptım.
Yo taşıyamadım. Şey yaptın gördüm. Tak.
Hayır.
Hayır, hayır, hayır. Taş yap çabuk. Taş yap.
Ya makas yaptım makas.
Ben <laughs> dört. Makas yaptın gördüm. <laughs> Elim.
Gülmekten öldüm. Hadi.
Ya ben taşlamıştım. Hadi. Gülmekten öldüm. İki tane yaptım ben. Aa, elimi uçurdum. Ay gözüme tükürdüm lan. Gözüme. Balo kala kala kala.
Hadi.
5 mi?
Hayır daha yapmadık. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Makas. Hayır, hayır makas yaptın gördüm.
Hayır kağıt yaptım. Hayır hayır.
Ya makas yaptın gördüm.
Tamam makas yaptım. Hadi kır. Nay. Nay nay nay. Ne yapıyorsun lan? Hadi. Bu yana başlayalım sonra buraya.
Hızlı yap. Tamam hadi tamam.
Bak bu ikisi bittikten sonra böyle yapacağız.
Öyle değil ki. Sen de. Lan.
Hadi en baştan başlıyoruz.
Ay. Yoruldum lan. Gülmekten öleceğim.
Ya arkadaşlar biz gülmekten öldük.
Hadi.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
<laughs>
Hadi ya video izleyelim artık.
Hayır hayır.
Aa, tamam hadi bitirmedik daha.
Hayır.
Hadi anne taş kağıt makası bitirdik ya, hadi gel. Ben kazandım.
Arkadaşlar şimdi Messi ya tableti kazanmış.
Miss Almina, Miss. Miss Almina.
Bak videolarımızı izlemek istiyorsanız M S M diyeceksiniz.
Anne bir dakika sus.
Sonra nokta koyacaksınız. Sonra A L M M N yazacağınız.
Miss Almina.
Almina yazılan bu son.
Ha? Hani videomuz yok. Al videomuz. Bir dakika. Lan.
Of. Of. Arkadaşlar.
Kaka videosu. <coughs> Kaka.
Bakın bizim videolarımız. Şu büyücülük okulu falan. İzleyin videolarımızı bak.
Tamam mı? Tamam mı?
Ne var lan? Vallahi da varmış.
Kaka. Kaka kaka kaka.
Arkadaşlar ben ne yapacağım?
Hadi hadi. Hadi gel.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Anne hadi gel.
Evet, Sünger Bob'un da dediği gibi like atmayı unutmayın.
Anne yanıma gel, yanıma gel.
Evet. Dur şunları da şöyle gösterelim. Şöyle şu tarafa doğru izleyeceğiz.
Ya.
Şu şekilde.
Ver ben tutayım. Şöyle yapalım. Şöyle arkamıza yaslanalım. Şöyle yapalım.
Şöyle mi? Böyle arkadaşlar sihir okulu falan.
Anne ya. Hayır.
Evet arkadaşlar. Şimdi Yağız Alp'le ne yapalım? Kulak çekmece.
Hayır hayır şey yapalım. Şöyle. Hani gülmüyorduk ya böyle. Birbirimize bakarak.
Arkadaşlar şimdi gülmeme challenge yapacağız.
Hadi.
<laughs> Gülmek yasak. Gülürsen ölersin. <laughs>
Yeter ya. Anne gülmekten ölüyoruz, ölüyoruz.
Hadi hadi tamam.
Hadi.
Vallahi arkadaşlar gülmekten öldüm. <laughs> Ya gülmek de var. Hadi komik hareketler yaparak birbirimizi güldürmeme challenge yapacağız.
Ben ilk önce ben yapıyorum.
Evet. Hayır hareket. Ses değil.
Güldü, kaybettim.
Hadi sıra bende. Ay güldüm.
<laughs> Sıfırız hala.
Ay 1 1 0 0 ben hadi. Ne yapıyor? Lan.
Güldü, güldü, güldü.
<laughs> Hadi sıra bende. Gülme.
Ay gülmedi.
Hadi.
Gülmedi. Bak şimdi. Koycu güldü.
Ne oldu anlamadım.
Gülmedim ki.
Ay. Güldü.
2 0 hala. Oh my god. Çok iyi kova. Kaka. Kaka. Güldü. Güldü.
Hareket hareket.
Güldü. Güldü gördün mü?
Hadi şimdi bunlarla oyun oynayacağız.
Adıma yapışımı.
Hadi. Fiu. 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 <laughs> Arkadaşlar bakın.
Takla attı lan.
Şuradan itibaren buraya elim değerse çıkmış sayılıyorum. Buraya ayağımı değdirmem. Fiu. Yakaladım. Al tut. Çok yaklaştın. Git biraz. Yastığından yakın.
Oy çok.
Git git git.
Tamam tamam gittim.
Oh. Oo, düşüyor.
Az kalsın düşecektim.
Arkadaşlar buradan sizi görebiliyorum.
Şimdi. Yüzümle.
Ne oldu? Onu ben çıkardım. Dıt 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 dıt. Al. At. O arkadaşlar. Şimdi ne oynayacağız? <laughs> Vallahi canımız daha bir dakika olmadı. Canım sıkıldı benim.
Keşke içecek getirseydik.
Yiyecek getirseydik. Arkadaşlar hiçbir elimiz değmese bir tık hile yapacağım. Eşyalara değebiliriz.
Hayır, hayır, hayır. Çok acı.
Olsun.
Oh. Aa bir dakika da. Anne bir de çiçek getirin.
Yok yok, gerek yok. Hayır. Ay Yağız Alp, değdin değdin.
Yo, yere değecektik. Aşağıya değmeyecektik.
Hayır hayır, buralara değmek yok, hadi. Bilmiyordun, o yüzden geç hadi. İçeri geç.
Ah, ah, düşüyor.
Ay düş düş.
Ay, ay.
Düşüyordu.
Orayı.
Arkadaşlar bir yerlere değmek yok. Dışarıdan bir yere değmek yok.
O zaman bunlara değebiliriz.
Evet, eşyaları.
Buraya değebiliriz. Her yerimize değebiliriz ama bir tek yerlere, bunlara dokunmak yasak. Hadi video izleyelim. Hadi, hadi, hadi. Ver. Ver anne, onlar görmeyecek.
Niye?
Buna ne?
Ne izleyeceğim lan?
Hadi anne, bu da bizim televizyonumuz.
Yağız Alp. Bugünkü ödevimize bakalım. Çocuklar. Bugünkü ödevimizde en güzel arabayı yapan kazanır. Girmenizi istiyorum. Tamam hocam. Ben yapabilirim. Sen yapabilir misin? Ben yapabilirim. Ben de yaparım. Peki sen kırmızı araba yapacaksın. Almina sen de mavi araba yapacaksın.
Hadi ya anne. Anne hadi bir tane oynayalım. Arkadaşlar ya bir tane şöyle bir oyun var. Vıcıklı. Slime var.
Evet.
Bugün arkadaşlar
Arkadaşlar. Shortslarımızdayız. Videolarımızı izliyorsunuz. Tamam. Sıkıntı yok. Ben baktım. Bir tane shortsum hiç izlenmemiş. İzleyin abi. İzleyin.
bir like izlenmiş.
Arkadaşlar bir like alıyoruz. Bu ne? Bu ne, siz ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, videolarımızı izleyin. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Geldik. Like atmayı ve kanalıma
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Size çok seviyorum.
anne da anne bir dakika, bir dakika.
Hoşçakalın. Bay bay.